Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Zooba'da nasıl partner olacağınızı göstereceğim. İlk önce arkadaşlar, Google'a girin, tamam mı? Google'a girdikten sonra buraya şöyle yazın. Zooba Wildlife Studios yazın. Bekleyin, ben yazayım. Yazdıktan sonra giriş arkadaşlar, şuna basın arkadaşlar. İlk baştakine tıklayın. Bunu tıkladıktan sonra site açılıyor ya. Bunu aşağı gidin arkadaşlar. Aşağı gidin. Ondan sonra şuraya tıklayın. <laughs> Durun, yanlış arkadaşlar. Şöyle diyorum. Ben şuraya tıklayın arkadaşlar. Şuraya. Buraya tıkladıktan sonra şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sayfa çıkıyor. Bunlar topluluk kuralları arkadaşlar. Burada şeyler falan yazıyor. Ne kadar elmas falan alacağınızı yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra en sondaki kitik hani şu Apple'ye tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra şuraya kanalınızın ismini yazacaksınız ilk başa. Ondan sonra email adresinizi, ondan sonra kanal linkinizi, ondan sonra abonenizi, şuraya da ayda, buraya da ayda kaç kaç kere video attığınızı, buradan işte Gold, Iron, Bronze, Silver, Gold ya da Nerede, yani efsanevi, hangi kadar aboneniz varsa onu işaretleyin. Yüksek puan, yüksek aboneniz varsa yüksek puanlar seçebilirsiniz. Yukarıda gördüğünüze göre arkadaşlar.
Bunlar mecburi değil. Instagram şeyi falan, ismi falan. Discord'unuzu yoksa yok yazabilirsiniz. Gerçek isminizi soruyor burada da. Burada da oyun şeyinizi soruyor arkadaşlar. Oyun kimlik numarası var ya, herkesin bir tane var. Onu buraya yazacaksınız. Şunları da kabul edeceksiniz. Gönder diyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Bu videom bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz ve bay bay.